Hey dudes, bugün sana hikayemi anlatmaya geldim. Lotus, kettlebell ve ben. Bu sadece bir logo değil. Bu ter, gözyaşı, geceleri saatlerce ağlayıp sabaha tekrardan ayağa kalkmaların simgesi. Kettlebell bu parça gücümü temsil ediyor. Her kaldırışımda sadece ağırlığı değil, yaşadığım zorlukları da kaldırdım. Dumbbell kolları, iki yanda denge var. Sağ ve sol, anne ve kadın, iş ve ev, iç ses ve dış dünya. Lotus. Ve bu bir lotus çiçeği, çamurun içinden çıkan temizlik gibi. 2017'den sonra yaşadıklarımın tekrardan doğuşu olarak simgeleyebiliriz. Hey Dudes ilk başta kulağa komik geliyor olabilir ama bu benim iç sesimle konuşmamdı. Spora giderken kendime hep şöyle derdim. Hadi Duygu kalk, yapabilirsin, hareket et, hey dude, let's go. Şimdi bu herkese söylediğim bir davet oldu. Bu logoyu her gördüğünüzde şunu bilin, o sizsiniz. Matın başında ne yaparsanız yapın, terleyin, durun, kalkın ama o çiçek hep içinizde. Güç sadece kaslarda değil, zihninizin özgürlüğünde.